Doruk uyanınca kalkalım mı yavaş yavaş?
Aa, bırakmam vallahi. Yemek yiyeceğiz birlikte.
O kadar çok şey yedirdiniz ki ne yemeği?
Olur mu hiç? Daha neler hazırlattım sizin için. Telefonun mu çalıyor?
Aa evet. Doruk yanımda olmayınca telefon hep elimde. Ama şimdi rahatım diye çantanın içinde. Pardon. Annem. Efendim anne.
Neredesin?
Nihatlardayız.
Nasıl yani? O adamın evinde değilsin değil mi?
Anneciğim söylemiştim ya sana. İsviçre'deydiler. Bugün için bizi kahvaltıya davet ettiler diye.
Ya bir de o aşağılık adamın masasına mı oturdunuz? Sabahtan beri oradasınız hem de. Yazıklar olsun sana.
Anne.
Bihter de sen de beş para etmezsiniz.
Anne neler söylüyorsun?
Ya o adamın yaptıklarını ne çabuk unuttun.
Anne ne oluyor sana?
Ah, ne şanssız bir kadınım ben ya Rabbi. İkiniz de bana ihanet ettiniz. Öleyim ben daha iyi değil mi? Yazıklar olsun.
Hayda.
Ne oldu?
Şimdi de yüzüme kapattı.
Ne istiyor?
Bir şeye kızmış belli. Hırsını benden çıkarıyor. Ağlıyor hüngür hüngür.
Bihter'i ara.
Öyle yapacağım.
Teşekkürler. Efendim Peyker.
Şimdi bir şey söyleme.
Ne haber canım?
İyilik. Ailecek film izliyoruz.
Annem yanınızda değil herhalde.
Odasında ne oldu?
Aradı şimdi de sonra ağladı, bağırdı, çağırdı.
Sinirleri bozuk onun bugün. Önemli değil.
Kavga mı ettiniz yine?
Film izliyoruz. Yarın arayayım seni.
Peki.
Doruk'u öp. Nihat'ı da.
Tamam canım, sen de selam söyle herkese.
Hoşça kal. Makinist devam lütfen.
Tahmin ettiğim gibi kavga etmişler kesin.
Ne diyor?
Konuşamadı, yarın anlatacakmış.
I get myself in. Hurry up out here.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Günaydın Beşir.
Günaydın.
Günaydın.
Bülent öne sen geç. Ben arkada oturacağım artık.
Olur. Ya dönüşte de önde oturacağım ama.
Her zaman. Bundan sonra böyle.
Nasıl isterseniz Nihal Hanım.
Öyle istiyorum.
Ne oluyor size?
Bir şey yok.
Firdevs Hanım yine gelmedi kahvaltıya.
Rejimdedir. Kahve içmeyelim mi karşılıklı?
Toplantım var. Gelince içeriz. Hoşça kal.
Ben de toparlanayım çıkacağım. Elif'in ailesini havaalanına götüreceğim.
Çalış damat.
Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın.
Üstüne gitme.
Ah, gitmediniz mi daha?
Şimdi çıkıyordum. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Peykere sızlanmışsın. Neler anlattın?
Sen beni evden attırmak için kocana neler anlattın Bihter? Kim bilir neler söyledin ki adam benim apar topar evden gitmemi istedi.
Çok fazla bir şey söylemem gerekmedi. Doğrusu bu zaten.
Bakıyorum doğrularla fazla ilgileniyorsun. O zaman Adnan gerçekte neler olduğunu bilmeli.
Telefonumu unutmuşum.
Odadaydı.
Hemen şimdi anlatacağım her şeyi.
Kafandaki pislikleri anlatacaksın sadece.
Buna o karar versin.
Telefonumu unutmuşum, kapıdan döndüm.
Adnan Bey, size açıklamak istediğim şeyler var.